Perde kalıplarının zift kokusunu tabi izleyenler şimdi alamıyor. Ben alıyorum yoğun bir şekilde. Evet. Coşkun Bey, söz sizde.
Rampanın ilk kaide beton, ne betonuydu bu?
Perde beton.
Perde betonun ilk bitmiş halidir.
Hı hı.
Bu bölgenin perde betonu bitirildiğinde ekipler karşıya geçecek. Biz dolguya gireceğiz.
Gireceksiniz. Hı hı.
Onlar karşıyı bitirdiğinde buranın dolgusu bitmiş olacak. Karşı dolguya geçeceğiz.
Başlanacak.
Sonra sağ beton atılacak. Beton işi bitecek. Bu perde betonun bittiği yerin tam karşısına vagon çekme vinci yerleştireceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Aynı vinçten karşıya da yerleştireceğiz.
Evet.
Hattın öbür tarafına da boş halat çekme vinci koyacağız iki tane.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda hortuvarlarımızın siparişleri verildi. 15-20 gün içerisinde 7 adet hortuvarımız gelecek, monte edilecek.
Hı hı.
Hortuvarlar Devlet Demiryolları'nın bölge müdürünün okey verdiği bir firma tarafından yapılmakta.
Evet.
Enerji işimizle ilgili sözleşmeler yapıldı. Firma şu anda izinleri alıyor MEDAŞ'tan. MEDAŞ'tan izinler alındığı anda 15 gün içerisinde enerji hattı tamamlanmış olacak.
Hı hı.
Su hattı ile ilgili de rampa biter bitmez mevcut kuyumuzdan suyumuzu getirip vagon üstü fıskiyelerimizi tamamlayacağız. İşlerin tamamını Eylül 15'inde bitmesini ümit ediyoruz.
İnşallah, inşallah hayırlısı. Tabii bu sene yazın Ramazan dolayısıyla ve aşırı sıcaklar dolayısıyla çok gerekli verimli şekilde çalışılamadı ama artık bundan sonra inşallah daha hızlı çalışırız. Çok güzel, başarılar Coşkun Bey, hayırlısı inşallah.
İnşallah.